Halkı, hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere bugün insanlık anıtının sembolünü açmaktan dolayı burada bulunmaktayız. Bu temel e, anlamda, bu sembolün temel anlamda doğuşta bazı insanlar bu haklara sahiptir. Ve bu hakları gerçekten kimsenin ayrımsızın, bütün diller olsun, ırklar olsun, cinsiyet olsun, kimseyi ayrımsızın, herkese eşit temelde, eşit haklara sahip olma yönünden bunları göstergesidir. Bu insanlık anıtının sembolü açılışta tüm halkımıza hayırlı olsun diyorum. Eşitliğe, kardeşe, barışa simgesi olsun. Hepinize teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Evet, değerli dostlar, Necla Başkan'ın da ifade ettiği gibi bin dokuz yüz kırk sekiz yılının on Aralık'ında İnsan Hakları Haftası olarak bugün belirlenmiştir. Ne yazık ki kırk sekizden bu tarafa geçen süre içinde insan hakları ihlalleri gerileyeceğine tam tersine katmerleşerek bugüne kadar gelmiştir. Bugün dünyada bir insanlık sorunu haline gelmiştir. Bir insanın doğuştan sahip olduğu haklardan yoksun bırakılmanın birçok faktörü var ama en temel bir iki tanesini söylersek insanlığın bugün yaşadığı dramatik tabloyu herkesin vicdanlarına bırakıyoruz. Bir insanın doğuştan beslenme hakkı, ifade hakkı, konuşma hakkı, suya erişim, gıdaya erişim, sağlığa erişim hakkı vardır. Ancak bugün geldiğimiz noktada gün be gün geri giden bir insan hakları ihlali var. Kapitalist modernitenin vahşi ama sadece kar amaçlı emperyal emelleri bugün en yakınımızda Orta Doğu'da olduğu gibi bütün dünyada insanlığı can çekişir noktaya gelmiştir. beş yüz sermayedarın dünyada sermayesi dünya nüfusunun yüzde yirmi beşine tekamül ediyorsa bu bir insan hakkı ihlalidir. Eğer bir nokta iki milyon insan önümüzdeki on yıllar içinde suya erişimde güçlük çekecekse bu başlı başına bir insan hakkı ihlalidir.
Bir Kanadalı yaşlının aç kalınca çaldığı ekmek hikayesini birçoğunuz duymuştur, okumuştur. Yaşlı adam ölmemek için bir büfeden ekmek çalıyor. Sonuçta mahkemeye veriliyor. Mahkeme hakiminin sorulana karşılık ben bunun suç olduğunu biliyordum ama ölmemek için bu ekmeği çaldım. Mahkeme heyeti on lira hacize mahkum ediyor. Parası olmayınca hakim cebinden çıkarıp veriyor. Salona dönüyor, diyor ki sizin de bileşeniniz olduğu bu ortamda, bu ülkede eğer bir insan ölmemek adına hırsızlık yapıyorsa bu noktada hepimiz suçluyuz. Siz salon ne yapabilirsiniz? Oracıkta kendi aralarında dört yüz seksen dolar topluyor, hakime veriyorlar ve hakim şunu cümleyi kuruyor. Diyor ki eğer bu salon hırsızlığın önüne geçmek adına dört yüz seksen dolar toplayabiliyorsa yönetim erkinin bundan sorumluluk duyması, utanç duyması. Şimdi değerli arkadaşlar, heykelimizin kadın olmasının da çok özgün bir anlamı var. Bugün toplumsallığın başlangıcı kadın üzerinde inşa edilmişken geldiğimiz noktada kadın yok sayılmıştır. Emperyal savaşların mağduru kadındır. Çocuklarına bakamayan, annelik yapamayan mağdure kadındır. Bugün bile Orta Doğu'da, Rojava'da, dünyanın birçok ülkesinde, Latin Amerika'da bile hala kadınlar tacizle, tecavüzle, yoksulluğun en deriniyle karşı karşıyadır. Dolayısıyla bizlerin de bunda, yönetim erkinin de bunda payı var. Bizler de sorumluyuz. Bakın bir haftadan beri biz Iğdır'da, şu gördüğünüz kentte, ben onlara o ismi koymayayım ama dezavantajlı, dezavantajlı gruplar diyeyim. Iğdır'da on bir tane dezavantajlı rehabilitasyon merkezi var. Hani derler ya, görmedikçe inanmıyorum. Ben tablonun bu kadar hazin olduğunu bilmiyordum. Düşünün, her bir rehabilitasyon merkezinde Kayıtlı ama kayıt altına alınan üç yüz elli kişi varsa bunun anlamı şudur. Iğdır'da üç bin beş yüz kayıt altına alınan dezavantajlı vatandaşlarımız var. Bunda hepimizin asıl özürlü olan biz yöneticileriz. Yönetim erkidir. Yani vicdanı bırakıp cüzdana mahkum olanlardır. Ben uzatmak istemiyorum. Durum vahimdir. Bulunduğumuz her yerde herkesin toplumsal düşünmesi gerekiyor. Bu da toplumsal bir anıttır. Katıldığınız için teşekkür ederiz anıtımızı. Şimdi kadın arkadaşlar at, e, açsınlar. Çünkü simge onlara ait. Yaşamın kurucusu onlar. Ne isabet olmuş? Simge onların olduğu için onların açılışa davet ediyorum. Buyurun. Kentimizde, ülkemizde ve de dünyada insan hakları ihlallerinin sona ermesi umut ve dileğiyle.